Ahmed bin Hanbel İmam Şafii ile arkadaş. Şeyban Ra'i var. Büyük bir Allah dostu, çoban. İmam Şafii onun yanına ara ara gidip sohbet ediyor. Ahmed bin Hanbel de sofilerden arası o zaman yoktur. Tasavvufa biraz uzak. Sofileri gördü mü biraz böyle sert duruyor. Oğluna da ilk zamanlar vasiyetinde bu sofilere yaklaşma diye. Sonra tabi değişi. Ebu Hamza ile Bağdadi ile oturup arkadaş olunca oğluna diyor ki oğlum bu sofilerden otur, onlardan ayrılma. Onlar hem ilmen hem de mükaşefe olarak bizden çok ilerideler. Bu ilk zamanlarında İmam Şafii'ye diyor ki ya sen nedir bu ümmi çobanın yanına gidiyorsun? Sen büyük bir alimsen. İmam Şafii sesini çıkarmıyor, kalbini de kırmıyor. Bir gün ne ki beni de götür gittiği zaman İmam Şafii diye götüremem ama karışmazsan, soru sormazsan inşallah diye götürüyor. Biraz sohbet ettikten sonra Ahmed bin Hanbel Şeyban Ra'iye diye benim birkaç sorum var. Sor diye. Diyor ki namazda sehiv secdesinin hükmü nedir bir insan sehiv yaparsa? Size göre mi demiş, söyleyeyim bize göre mi demiş. Yani sofiliğe göre mi, şeriata göre mi? İkisi de aynı. Sofiler biraz daha işi sıkı tuttuğu için o noktaya getirmeme gafletine düşmüyorlar. İkisini de söylediği, size göre diye farzın geciktirilmesinden, vacibin terkinden sehiv secdesi gerekir şeriata göre. Bize göre diye o kalbin sahibi Allah'tan gafildir. O kalbi terbiye etmek lazım önce. Nasıl Allah'ın huzurunda Allah'tan gafil oldu, yanılmaya düşebildi. Peki diye zekat size göre mi, bize göre mi diye. İkisini de söyle. İşte size göre öşürdür, 1/10. Yağmur suyuyla olursa 1/10. Elektrikle şimdikine göre mazotla olursa 1/20. Ticaret malı 40'ta 1, koyunda 40'ta 1, inekte bu kadar, devede bu kadar. Peki size göre demiş, bize göre bizim hiç malımız yoktur. Sofilerin bütün malı sadakadır. Bizim bütün malımız zekattır. Bize öyle bir hesap yok. 40'ta 1 davası yok. Öşür davası yok. Bizim bütün malımız fakir fukaranındır. Peki demiş delilin nedir? Demiş benim delilim Hazreti Ebubekir Sıddık'tır. Bütün malını getirdi, Hazreti Resulullah'ın önüne indirdi. Hazreti Resulullah dedi ailene ne bıraktın ya Ebubekir? Dedi Allah ve Resulü yeter. Bu birinci derece. Sofinin yapması gereken başkasını kendi nefsine tercih etmek. Allah da zaten sofiye, fukaraya bu özelliği lütfedi. O yetiştiği ortamda fakirliği, yoksulluğu gördüğünden dolayı verebilme ona çok kolay geliyor. Demek ki sofi başkasını kendi nefsine tercih edecek. Tek sofi değil, kamil mümin de başkasını kendi nefsine tercih edecek. O yüzden Efendimiz buyurmuş, komşusu açken tok yatan bizden değildir. Dünyanın doğusunda bir müminin canı yansa, üzülse, batısındaki müminin kalbi sızlamazsa imanı kamil değildir. Bunlar hadis-i şerif.